Çocukların özgüvenini düşüren üç önemli şey. bir. Fikirlerine önem vermemek. Özellikle kendisiyle ilgili konularda çocuğun fikrine danışmamak ve onun adına kararlar vermek çocuğun kendini yetersiz hissetmesine yol açabilir. İlerleyen dönemlerde ise bu tutum çocuğun pasif kalmasına neden olabilir. Buna engel olabilmek için ise akşam yemeğinde ne yemek istediğinin sorulması, ona bir kıyafet alırken fikrine danışılması faydalı olabilir. iki. Mükemmelliyetçi davranışlar sergilemek. Eğer çocuğunuzun her konuda başarılı olmasını istiyorsanız çocuk bu isteğinizin altında ezilmeye başlayabilir. Bu davranış yüzünden çocuk yetersiz, yeteneksiz ve başarısız olduğunu düşünmeye başlayabilir. Bundan dolayı zamanla kendine olan güvenini de kaybetmiş olur. Bunun yerine çocuğunu sevecen bir tavırla yönlendirmek, kapasitesine göre hedefler koymak ve onu olduğu gibi kabul etmek daha doğru olacaktır. üç. Kıyaslama yapmak. Çocukların özgüvenini yıkan en önemli şey kesinlikle başka çocuklarla kıyaslanması. Bak kardeşin nasıl çalışıyor? Senin gibi mi? Sınıf arkadaşların karnesi senden çok daha iyi. Ayşe annesine her konuda yardım ediyor. Ali derslerinde çok daha fazla çalışıyor ve çok daha başarılı gibi sözlerle onu motive ettiğinizi düşünseniz de aslında ona çok fazla zarar veriyorsunuz. Kıyas yapmak, başkalarının başarılı, başarıları üzerinden çocuğunu eleştirmek her zaman onu kendine olan güvenini ve çalışma şevkini kırar. Bu sözler çocuğunuza zaten yetersiz ve başarısız olduğunu, daha fazlasını yapmasına gerek olmadığını düşündürür. Bundan dolayı çocuğunuza asla başkalarıyla kıyaslamamalı, onu kendi başarı ve başarısızlıklarıyla değerlendirmelisiniz.